Merhabalar arkadaşlar, Örgü Diyarı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel renklerle tığ işi güzel bir model anlatımı yapacağım. Kullandığım ipler şöyle Alize Diva kullandım. Farklı iplerle de yapabilirsiniz. Tığımı da hemen göstereyim. Şu şekilde bir nokta altı milim tığ kullandım. Yine yapacağınız ipe göre tığ seçebilirsiniz. Şimdi hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle mor ipimle başlayacağım. Bakın şöyle bir sihirli halka yapıyorum. Tığımı içinden geçirip şöyle bir tane sık iğne yaptım buraya. Şimdi halkamın içine sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane bu şekilde sık iğne yaptım. Şöyle ortasındaki ipimi çekerek kapattım. İlk yaptığım en baştaki sık iğnenin içinden şu şekilde geçtim. İpimi aldım ve şöyle kaydırma tekniğiyle buraya ipimi aldım arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımı ipimi aldım. Bakın bu en son birleştirdiğim noktaya tekrardan tığımı geçirdim. Buraya ikili bir trabzan yaptım bu şekilde. Şimdi burada bir atlıyorum, ikinciye sık iğnesiyle şu şekilde sabitledim. bir, iki, üç tane zincir, tığımı ipimi alıyorum. Bakın en son sık iğnesiyle sabitlediğim yerden aynı noktadan tekrar tığımı geçirdim. İkili bir trabzan daha yaptım. Bir atladım, ikincisine sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç tığımı ipimi aldım. Son zincir çektiğim yerden tekrar aynı yere battım. İkili trabzan, bir atladım, ikinciye sabitledim. Bu şekilde beş tane olacak. Hemen burayı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Bakın beş tane yaptım. Sonuncuyu da yine iki trabzanımı yaptım. Yine burada bir atladım, ikinciye, yani en başta yaptığım yer oluyor. Buraya sık iğne ile sabitledim bu şekilde.
bir, iki, üç, dört, beş tane küçük küçük yuvalar oluşturdum. Burada ilk çektiğim zincirlerin içine tığımı geçirdim ve bir tane sık iğne yaptım. Tığıma ipimi aldım. Aynı noktadan ikili trabzan yapıyorum. Tekrar aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bakın bu şekilde sekiz tane ikili trabzan yaptım ve aynı noktadan en son bir tane sık iğne yaptım. Bu şekilde çiçeğimin yaprağını oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi bakın şu ortada şuradaki boşluğuma tığımı geçiriyorum. İpimi aldım ve burada şöyle kaydırma tekniğiyle kaydırdım ipimi ortaya. Şimdi bir sonraki boşluğuma geçtim ve bir tane sık iğne yaptım. Tığıma ipimi alıyorum. Yine buraya da sekiz tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi yine aynı noktaya en son sık iğnesiyle kapatıyorum. Yaprağımı oluşturuyorum. Yine ortaya bakın tığımı geçirdim. Şöyle kaydırma tekniğiyle ipimi aldım ve bir sonraki boşluğuma geçip yine burada sekiz tane trabzanımı yapacağım. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bütün yapraklarımı tamamladım. En son trabzanlarımı da yaptım ve sık iğne ile son yaprağımı kapattım bu şekilde. Yine burada ortada ipimi kaydırdım. Burada bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Şöyle biraz uzun keseceğim ipimi. İpimi burada bıraktım. Şimdi yeşil rengimi alacağım. Evet, yeşil ipimi aldım. Şöyle bir tane kilit zinciri yaptım. Tığımı çıkardım. Modelimi alıyorum burada. Bakın arkadaşlar, şu ortadaki şu birleşme kısmından, bakın tam şurası, tığımı arkadan geçirdim. Buradan şöyle şu şekilde taktım. Yeşil ipimi buraya alıp sabitliyorum.
Bakın şöyle sabitledim. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane, pardon sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Tığımı ipimi aldım. Aynı yerden tığımı geçiriyorum. Burada ikili bir trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde şöyle bir görüntüm olacak. Şimdi hiç zincir çekmeden tığımı ipimi aldım. Bir sonraki yaprağımın yine aynı şekilde bakın arkadaşlar. Şu kısım şuradan tığımı arkadan geçirerek buradan geçeceğim. Şöyle. Tığımı geçirdim. İpimi alıyorum. Ve buraya ikili bir tane trabzan yaptım. Şöyle bir şeklim oluştu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincirimi çektim. Tığımı ipimi aldım. Aynı yerden ikili bir trabzan daha yaptım. Hiç zincir çekmeden tığımı ipimi aldım. Bir sonraki yaprağımın yine aynı noktadan tığımı geçirdim. İkili trabzan, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Tığımı ipimi aldım. Aynı yerden ikili trabzan. Bu şekilde bakın şöyle buraya kadar bütün yapraklarımın arkasından aynı işlemi yapacağım. Şimdi hemen bu kısmı da tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Bakın en son şu şekilde çiçeğimin yaprağımın arkasından aynı işlemi yaptım. Ve şimdi burada başlangıçtaki zincirlerimden sayıyorum. bir, iki, üçüncü zincirimden tığımı geçirdim. Ve buraya şu şekilde sabitledim. Şimdi şu zincirimin içine geçtim ve bir sık iğne yaptım. Tığımı ipimi alıyorum. Aynı boşluğumdan ikili bir trabzan yaptım. Tığımı ipimi aldım. İkinci trabzanımı yaptım. Ve üç tane bu şekilde ikili trabzan yaptım. bir, iki kez tığımı sardım. iki, iki, iki kapatarak bu şekilde üçlü bir trabzan yaptım. Tekrar iki kez tığımı alıyorum. Yine burada da üç tane ikili trabzanım var. Bakın bu şekilde yaptım. bir, iki, üç tane zincir çektim ortada. Tekrar iki kez tığımı alıyorum. Ve yine aynı boşluğumun içinden üç tane ikili trabzan yapacağım. iki, üç. Şimdi tığıma tek kez aldım ipimi. İkili trabzan yapacağım. üç tane. iki, üç. Bakın bu şekilde şöyle bir görüntüm oluşacak. Şimdi burada yine sık iğne ile sabitledim. Başlangıçtaki gibi aynı boşluğun içinden sık iğne yaptım. Şurada ortada iki tane trabzanımın ortasından geçtim. Ve buraya da bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi bir yandaki boşluğa geçip bir sık iğne de buraya yapıyorum. Tığıma ipimi aldım. Yine aynı işlemi tekrar edeceğim. üç tane ikili trabzanım var. İki kez sarıyorum. üç tane üçlü trabzan. Ortada üç tane zincir. Tekrar iki kez tığıma sardım. iki, iki, iki kapattım. üç tane ikili trabzan, üç tane üçlü trabzan arkadaşlar. Yapraklarımızın içi bu şekilde oluşacak. Ve en son kapatırken bir tane sık iğne ve bu kısmı kapattım. Şurada ortada iki tane trabzanım vardı. Tam ortadan tığımı geçirdim. Bir sık iğne ve bir sonraki yaprağıma geçtim. Bu şekilde bütün boşluklarımı dolduracağım arkadaşlar. Şimdi hemen o kısmı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın en son sık iğnemi yaptım. Burada yine başlangıçta trabzanlarımın ortasına sık iğne yaptım ve bu sıramı tamamladım. Şimdi bakın burada her ilmeğimin tepesine sık iğne yaparak ilerleyeceğim. Hiç atlamıyorum. Bakın bu şekilde sık iğne yaparak ilerledim. Ortadaki üç zincirime geldiğimde bir, iki tane sık iğne yaptım. Bu şekilde bir, iki zincir. Bakın şuradan şu şekilde en son yaptığım sık iğneden tığımı geçirdim ve burada kaydırma tekniğiyle minik bir tomurcuğum oldu. Yine iki tane sık iğne yaptım ve devam ediyorum. Bütün ilmeklerimin tepesine sık iğne yaparak ilerliyorum. Hiç atlamıyorum arkadaşlar. Bakın şu ortada yaptığım sık iğneden onun da üzerine bir sık iğne ve yandaki yaprağıma geçtim.
Hiç atlamadan bu şekilde sık iğne yaparak ilerliyorum. Ortaya geldim. Bir, iki tane sık iğne yaptım. Bir, iki zincir çektim. Ve şöyle şuradan tığımı geçiriyorum. Ve burada bakın şöyle kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. Bir, iki sık iğne ve sonra ilmeklerimin üzerine sık iğne yaparak aynı şekilde ilerleyeceğim. Bu modelimin son sırası arkadaşlar. Burada birleştirmeyi göstereceğim. Bakın hiç atlamadan ilerlemeye devam ediyorum. Burada ortaya geldim. Bir, iki tane sık iğnemi yaptım bu şekilde. Bir zincir çektim. Bakın tığımdan ipimi çıkardım. Şu şekilde daha önce yaptığım motiflerim vardı. Şimdi bir tanesini aldım. Bakın şu ortada tepede iki zincirlik noktam vardı. Oradan tığımı geçirdim ve içinden ipimi aldım. Şu şekilde burada bir zincir çekmiştim. İkinci zincirimi ipimi geçirdikten sonra çekiyorum. Yine devam edeceğim. Bir, iki sık iğne. Bütün ilmeklerimin üzerine sık iğne yaparak ilerleyeceğim tekrar. Ve bakın yine ortaya geldim. Aynı şekilde tamamladım. Diğer yaprağımın uç kısmındayım. Bir, iki sık iğne, bir tane zincir. Tığımı ipimden aldım. Bakın bir yanındaki yaprağımın şuradaki iki zincirlik kısmından tığımı geçirdim. Şu şekilde ipimi aldım ve diğer bir zincirimi çektim. İki tane sık iğne yaparak devam ediyorum bu şekilde. Bakın arkadaşlar şöyle uç kısımlarından birleştireceğim. Şimdi hemen sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum. Evet bakın sık iğnelerle başladığım noktaya kadar geldim. En son sık iğnemi de burada yaptım. Şöyle bir tane zincir çektim ve yeşil ipimi burada kesiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın bu şekilde tamamladım motifimi. Şu ortada mor ipimi uzun kesmiştim. Oradan o ipime iğnemi taktım. Ben ortalarına inci koyarak yaptım. Boş olarak da yapabilirsiniz. Bakın iğnemi şöyle ortadan çıkarıyorum.
Şu şekilde incimi alıyorum. İğnemden geçirdim. Ve bakın burada şöyle şu orta kısmın kenarından buraya iğnem, incimi şu şekilde sabitliyorum. Bakın bu şekilde çok şık olduğunu düşünüyorum. Ben bu şekilde renk renk yaptım. Dilerseniz çiçeğini de yaprağını da aynı renk yapabilirsiniz. Şu köşelerden birleştirerek çok güzel bebek battaniyesi, şal, yelek, yine süslemede tek bu şekilde çiçek olarak da kullanabilirsiniz. Çok kolay arkadaşlar, çok hızlı yapılan bir model. Yapacak olan, deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.